Of Mevkıbe of! Ya senin yüzünden elimi kestim. Sen yaparken her şey ne kadar kolay gözüküyordu Mevkıbe ya. Ne işler açtın başıma. Ah yemek taştı. Ee, etler hala yüzüyor ya. Heh. Ah, ya bu burada kaynamayacak ki. Ay, fırına koyayım ben bunu. Buna baharat da koyalım. Nerede baharatlar? Hah. Ah, e, bu iyice yandı ya. E bu da taşıyor şimdi. Ya ben gideyim en iyisi Osman'dan yardım isteyeyim. Osman! Osman! Allah!
Ay bu ne halim böyle Nihat Bey?
Ha, hay Allah. Malzemeleri karıştırdım ben de. Ee, önce et mi, sonra soğan mı? Yoksa soğan önce, et sonra mı?
Ay sen yemek mi yapıyorsun? Mevkıbe nerede?
Onun işi var. Ben ona sürpriz yapayım diye yemek yapıyordum ama her şeyi karıştırdım. Yemekleri de yaktım. Osman bunlardan anlar diye gidip ondan yardım istiyordum şimdi.
Ay dur dur ben sana yardım ederim Allah aşkına. <laughs>
Yok yok gerek yok. Hay Allah. Ah. Aysun Hanım. Aysun Hanım yardım etmenize gerek yok. Siz bana tarif edin, ben tek tek malzemeleri şey yaparım.
Ay bu ne pislik Nihat Bey böyle. Mevkibe'ye de bu yakışır zaten.
Yo Aysun Hanım benim mevkibem çok titizdir. Buraları görse kalp krizi geçirir, inme geçirir. Ben dağıttım ben.
Ne yaptınız siz Nihat Bey? Bu yanar ya bunun içinde. Ay, ay her yerde yapış yapış Allah aşkına. Ne yaptınız? Ne var bunun içinde? Bir bez yok mu? Heh. Ay bu da leş gibi. Bir, bir şunu... Şunu alayım bari. Nihat Bey bunu burada yanar bu böyle. Ne yapmışsınız? Ne bu böyle Allah aşkına Nihat Bey? Ne yapmaya çalıştınız?
Türlü.
Bu böyle olmaz Nihat Bey. Nihat Bey ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Bunların hepsini falan dökelim. Yeni baştan başlayalım.
Ha olur, güzel dediniz vallahi. Bunların hepsini dökelim. Hepsine yeni baştan başlayalım.
Evet.
Hem sizin yemekleriniz de güzeldir.
Mevkibe'nin yanında tabii benim yemekler ballı börek. <laughs> Dur bak ay şimdi ben bunları bir güzel yıkayayım, temizleyeyim. Ondan sonra bakarız ne yapacağımıza. Bu da deterjanı var mı bu?
Mevkibe.
Senin ne işin var burada? Zerdeçallı steril, ha?
Kocan yardım istiyordu, ben de yardıma geldim. Yoksa şu pisliğin içinde ne işim olur?
Allah! Seni fena
Ne yapıyorsun?
Mevkibe!
yedim.
Mevkibe!
Seni var ya zerdeçal yapıp una çeviririm ben.
İnşallah pisliğinizin içinde boğulursunuz.
Ya bıraksana!
Mevkibe! Mevkibe!
Mevkibe! Aa karıcığım neden hanımefendi çizgini bozuyorsun ama sen?
Seni de çizdim ben. Dur geliyorum ben. Sana da geleceğim ben. Geliyorum. Aysun!
Mevkibe! Sana sürpriz yemek yapayım istedim. Ondan sonra böyle Aysun Hanım da pat diye içeriye girdi. Yetişemedim arkasından. Benim niyetim çok iyiydi. Yani sana böyle romantik, güzel bir yemek yapmak istedim. Ayrıca sen demedin mi? Bundan sonra sana yemek yapmayacağım. Kendi yemeğini kendin yap diye.
Demedim. Ben zaten ta o zerdeçallı yoğurttan beri bozuyorum sana. Bir de Aysun'u savunuyorsun bana. Neymiş efendim, zapsaymış, ince belliymiş, bilmem neymiş. Sanki benim neyim var?
Ha. E, yo, ben seni her halinle seviyorum ama Mevkibe. Sen her halinle güzelsin. Ya ben ikimizin sağlığı için söyledim sevgilim onu. Ya bak, e, şişt, Mevkibe, hadi barışalım. Hadi ya. Vallahi bak söz ne istersen yapacağım.
Selamünaleyküm.
Kızım niye oradan geliyorsun? İnsan gibi kapıdan gelsene. Yol geçen anı yaptım bahçenin kapısını ya.
Bahçe seviyorum ben Mevkibe teyzeciğim. Ya, ya sizinle ne zamandır baş başa vakit geçirmiyorduk. Baş başa vakit geçirelim dedim, geldim.
Ha, iyi yaptın. Tamam. Ayhan sen şimdi Mevkibe teyzenle güzel güzel vakit geçir. Ben de hemen bakkala Sanem'in yanına gideyim.
Yok. Gitme Nihat amcacığım. Gitme çünkü benim size bir haberim var. Ee, haberim de şu. E, müjdemi istemek, müjdemi isterim Mevkibe teyzeciğim. Ben araştırdım. İnternette baktım böyle bu zayıflamaya ne iyi geliyor diye. Göbek atmak zayıflamaya çok iyi geliyormuş. Ve acayip kalori yakıyormuşsunuz.
Aa.
Aynen.
Ne istersen yapacağım dedin değil mi sen bana?
Ne, evet.
Hadi o zaman. Hazırlanın. Göbek atıyoruz.
Yoz.
Atıyoruz hep beraber.
U.
Helal olsun Mevkibe. Kömürlüğe soktun ya beni, on yıl sonra şunu çıkarttırdın ya bana, her yerim toz oldu burada.
Buldum buldum. Kaseti buldum. Karışık oyun havaları.
Aferin. Heh.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bilmem hazır mıyız Mevkibe? Mevkibe ya o göbek eritmenin bin bir yolu varken neden göbek atmayı seçiyoruz acaba?
Ne istersem yapacaksın Nihat. Ne istersem o kadar. Evet. Bas çocuğum. Hadi. E hadi hadi. Kafamı attırma, göbeği attır Nihat.
Ben bir Sanem'e bakıp geliyorum.
Hadi.
Mevkibe! Vallahi düğünümüzden beri böyle oynamamıştım. Çok iyi geldi. Oo, bak bak şimdiden kilo bile verdim.
Kız Mevkibe ne oluyor? Kapıyı açık bırakmışsın. Aa! Kız eğlence var. Bana niye haber vermediniz ya?
Gel kız gel.
Ay. Ay, kız aslında ben buraya vallahi bir şey demeye geldim ama unuttum bile.
Boş ver, boş ver.
Oh, ay çok iyi geldi. Oh, oh.